Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak Beni Adem yani insanoğlunu mükerrem yarattık buyuruyor. Yani ona Cenab-ı Hakk'a yakı, Cenab-ı Hakk'a yaklaşacak istidatlar veriyor. Kul bu istidatları terakki ettirecek, Cenab-ı Hak'la dost olacak. Yine Cenab-ı Hak yardım olarak nefahtü fîhî min ruhi buyuruyor. Kendinden bir takım meziyetler veriyor. Tabi bunun da mukabilinde bir imtihan olarak dünyaya geldik. Bu dünya bir imtihan mekânı olarak hazırlandı. Bir nefis veriliyor. Yani bir haramlara, kerahatlere bir temayül veriliyor. Cenab-ı Hak telafi için peygamberler gönderiyor. Peygamberler en büyük insan terbiyecileri, toplumdaki insanları cehalet çukurundan çıkarıyor. Onları büyük bir seviye, bir medeniyete ulaştırıyor. Cenab-ı Hak bize de lütfu ilahi, meccanen bir bedel ödemeden biz yüz yirmi dört bin küsür peygamberin en yücesini bize bize nasip etti. Bu Rabbimizin büyük bir lütfu. Cenab-ı Hak bunu en büyük bir nimet, nimet olarak lekad mennallah buyuruyor. Men yudir rasûle fakat etallah buyuruluyor. Allah Resulüne itaat, Allah'a itaattir buyuruluyor. Yine Cenab-ı Hak Resulullah Efendimiz'i kıyamete kadar gelecek bütün insanlara üsve-i hasene ve örnek karakter olarak lütfetti. Yine Cenab-ı Hak kıyamete kadar mucizevi bir kitabı kitabı muhatap kıldı Kur'an-ı Kerim'e. Kur'an-ı Kerim'de mucizevi kıyamete kadar devam edecek ve bir insanın bütün problemlerini halledecek, onu huzura kavuşacak bir kitap. Cenab-ı Hakk'ın kullarına gönderdiği mektup, ilahi bir mektup. Cenab-ı Hak bizim bu istikamette olmamızı, Kur'an istikametinde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in izinde olmamızı, neticesinde de zor geçitler var, ölüm geçidi var. Son nefes var. Ruhun bedeni terk etmesi var. Bir alemden bir alem, bir kabir alemi var. Bedenden çıkıyoruz, beden bir elbiseydi dünyada. Çıkıyoruz, başka bir aleme gir- giriyoruz. Kıyamet var, infilak var. Büyük infilak. Ondan sonra cennet, cehennem ve geriye dönüş de yok. Gayrı kabili rücu durumda. Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerime Yunus suresinde biliniz ki Allah dostlarına la havfun aleyhim ve la hum yahzunun. Onlar korkmayacaklardır, üzülmeyeceklerdir buyuruluyor.
Yani bu dehşet anlarında. Kim onlar? Onlar iman edip takvaya erişenler. Takva nedir o zaman? Nefsani arzuları bertaraf etme, ruhani istidatları inkişaf ettirme, kendimizi ilahi kameranın altında olduğumuzun kalbimizde, ruhumuzda bir idrak ve bir şuur haline gelebilmesi. Cenab-ı Hak buyuruyor: "Ve huve me'aküm eyne mâ kuntum." Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Cenab-ı Hak zaman mekandan münezzeh. Dünyada ne kadar insan var? Yedi buçuk milyar insan var. Ne kadar hayvanat var? Trilyon, trilyon, trilyon. Ne kadar kütleler var, yıldızlar vesaire. Hesap hesabı şey yok, ucu yok. Cenab-ı Hak hepsini her an yanında. Müteal. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Ve me'aküm eyne mâ kuntum." Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Demek ki her halimizi ilahi kameranın altında olduğumuz gibi tanzim etme zaruretindeyiz. İç duygularımızı tanzim etme durumundayız. Duygular, hissiyat, hissiyatımızı. Cenab-ı Hak yine ve nahnu akrubu ileyhi min hablil verid buyuruyor. Bize şah damarından daha yakın olduğunu bildiriyor. Demek ki takva kalbi merhaleler neticesinde kalpte bir rikkat, bir incelik, bir hassasiyet meydana gelmesi. Marifetullah'tan bir hisseler nasip gelmesi, kulun Cenab-ı Hakk'a yaklaşması, Cenab-ı Hak bu şekilde kuluyla dost olacak ve dostunu Darüsselam cennete davet ediyor. Yani kul bir imtihan mekânı içinde olduğunu unutmayacak. Devam eden ayette dünya hayatında da ahirette de onlara müjde vardır. Kimlere? O Allah dostlarına. Allah sözlerinin, Allah'ın sözü asla bir değişme yoktur. İşte bu büyük kurtuluşun ta kendisidir. Cenab-ı Hak da bir müjde veriyor. Bu la havfun aleyhim ve la hum yahzunun, bu dost olanlara. Fussilet okunan Fussilet otuzuncu ayetinde şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dost doğru yolda yürüyenlerin sümmestakamu Resulullah Efendimiz izinde gidenlerin üzerine melekler iner. Onlar korkmayın, üzülmeyin. Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin derler. Bu üç yerde tefsirlerde bildiriyor. Bir, ölüm anında. En zor an, ruhun cesedi, bedeni terk ettiği an, o zaman melekler bu dostlara gelecek, Allah dostlarına. Korkmayın, üzülmeyin. Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin diyecekler. Kabre giriş de öyle olacak. Yine okunan ayetin devamında biz dünya hayatında da, ahiret hayatında da, kabirde, ahirette dostuz diyecekler. Dünya hayatı olduğu gibi orada dostlukla devam edecek. Cenab-ı Hak memur ediyor melekleri.
Efendimizden gelen müjdeler var. Efendimiz buyuruyor ki hadis-i kutsi'de farzları yerine getirir. Nafilelerle, sünnetlerle merhaleler kat eder. Onların Cenab-ı Hak buyuruyor, ben gören gözü, işiten kulağı, akleden kalbi olurum. Velhasıl Cenab-ı Hak kulunu cennete davet ediyor. Fakat kulun da bu dünyadayken hazırlanmasını Cenab-ı Hak istiyor. Muhabbet dostluğun alametidir. Dostluk müştereklikten kaynaklanır. Demek ki bizim Resulullah Efendimizle ruhani yapısıyla ne kadar bir benzerliğimiz varsa o kadar Cenab-ı Hak'la dost olmuş oluyoruz. Merhamet imanın ilk meyvesi. Merhamet bir müminin imanı tescil eden bir alameti farika. Rahmet insan olmamızı Rabbimiz istiyor. Rahmet insanı infak ehli olur, veren el olur, fedakâr olur, şefkatli olur. Geçtiği her yere bir huzur verir. Muhabbet tevzi eder. Rahmet insanı inşa eder. Efendimiz buyuruyor ki, mümin bir bal arısına benzer. Temiz olanı yer, yani helal yer. Temiz olan şeyleri ortaya koyar. Yani Hakk'ın rızasına uygun olan işleri yapar. Salihlerle, sadıklarla beraber olur. Konduğu yeri ne kırar ne de bozar, orayı ihya eder. Demek ki Resulullah Efendimiz bizi bir arıdan bir misal veriyor. Yani arıya arıya bakıp bir ibret alma. Cenab-ı Hak "İkra bismi rabbikellezî halak" buyuruyor. Rabbinin adıyla oku. Demek ki en mühim okunacak Resulullah Efendimiz okuyabilmek. Onu eshab-ı kiram okudu. Nerede okudu? Kalpte okudu. Ya Resulallah, canım, malım, her şeyim sana feda olsun. Ya Resulallah sen emret dedi. Rahmet insan nasıl olur? Bollukla şımarmaz, taşkınlık yapmaz, darlıkla isyan etmez, sabırla merhaleler kat eder. Ya Rabbim razıyım der. Yine sabır, rahmet insanı, fakirlerin, yetimlerin, kimselerin kimsesi olur, onların dualarını alır. Rahmet insanı bütün ümmeti kendini zimmetli eder, kendini devrin akışından mesul görür. Dinine, vatanına, milletine daima bir fedakârane bir hizmet halinde olur. Yine rahmet insanı yalnız kendi evladına, yakınlarına değil, din kardeşi olan bütün ümmeti Muhammed'i, insanda eşi olan bütün insanlığı, insanın kendisine emanet olduğunun idraki içinde olur. Misalleri çok. Esas bugünkü sohbetimizin mevzu, kul nasıl bir Allah dostu olabilir? Allah dostlarının farikaları nelerdir? Yine Allah dostları kimlerdir tarif edersek, nefsani arzularını bertaraf eden, ruhani istidatlarını inkişaf ettiren, kendisini daima ilahi kameranın altında olduğunu idrak halinde olan, Bu kalpte bir şuur haline gelen bir mümindir. Hak dostların örnek Resulullah Efendimizin her halidir. Efendimiz Cenab-ı Hak, Resulüm seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin buyuruluyor. Evliya Allah'ın da mühim vasfı rahmet tevzi etmesi, rahmet olması. En başta bu rahmet olması muhabbet. Fani muhabbetler ömrünü azaltacak. Evlat muhabbeti var, mal muhabbeti var vesaire muhabbet var. Kendisinin kendisinin nefsine olan muhabbeti var. Bunlar, bu muhabbetler Cenab-ı Hakk'a dönecek. Radiye, Allah'ın razı olduğu şekilde bir hayat yaşayacak. Muhabbet artacak. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Davud Aleyhisselam şöyle dua ederdi. Ya Rabbi, sen bana kendini sevdir. Sevdiğini sevdir. Seni sevecek, sevdiğini sevdirecek amel-i salihler nasip eyle. Eğer Allah Resulü'nü ne kadar seviyorsak elhamdülillah bizim için o kadar ona yaklaşmış olmuş oluyoruz. Velhâsıl meşru fani muhabbetler bir seviye olacak. Netice bunlar ilahi muhabbet tecelli edecek. Muhabbetin en şiddetlisi Resulullah Efendimiz'deydi. En çok çile çemberinden geçen peygamber benim buyurdu. Yedi yavrusunu, altısını sağlığında kaybetti. En yakınlarını Bedir'de, Uhud'da kaybetti. Bakın daima Cenab-ı Hakk'a karşı bir huzur içindeydi. Taşlandı Taif'te. Döndü Taif halkına dua etti, Ya Rabbi hidayet ihsan eyle diye. Orada bile Ya Rabbi sen benden razı ol, ben bu çektiklerimden şikâyetçi değilim, yeter ki sen benden razı ol buyurdu. Demek ki burada radiyeten merdiye, kul Allah'tan razı olacak. Cenab-ı Hakk'a kalp muhabbetle dolacak. Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulu olacak. Tabi Resulullah Efendimizin de aynı şekilde. Bunun başında da merhamet geliyor. Cenab-ı Hakk'ı seven, Resulünü seven merhametli olur. Bir gün eshab-ı kirama Efendimiz merhametten bahsediyordu. Ya Resulallah, biz hepimiz merhametliyiz dedi. Evladımız, çoluk çocuğumuz, akrabalarımız, Efendimiz yok dedi. Esas merhamet dedi, âm ve şamil merhamettir. Bütün Allah'ın mahlukatına olan merhamettir. İnşallah cümlemiz Cenab-ı Hak yüreklerimizden rahmet taşıran müminler eyler inşallah.